Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte hem kadim mitolojiyi hem de akıl almaz bir bilim kurguyu alıp tek bir potada eriten çok iddialı bir film konseptini masaya yatıracağız. Hazırsanız zamanın dokusunu yeniden şekillendiren bu hikayeye, zamanın mührüne yakından bakalım. İşte her şey bu cümleyle başlıyor. Zamanın mührünün özeti bu aslında. Düşünsenize, sıradan bir hayatınız var, bir doktorsunuz ve bir gün karşınıza öyle bir şey çıkıyor ki sizi sadece bir maceranın değil, bütün bir insanlığın kaderinin ortasına bırakıyor. Bu gerçekten de çok güçlü bir başlangıç noktası. Peki bu kadar katmanlı bir hikayeyi nasıl ele alacağız? Gelin işe bir dedektif gibi yaklaşalım. Önce merkezdeki eseri, sonra karakterleri, içinde bulundukları dünyayı, karşılaştıkları zorlukları ve en sonunda da bütün bu gizemin sinemada nasıl görüneceğini adım adım inceleyelim. Biliyorsunuz her büyük gizemli hikayenin merkezinde mutlaka çok güçlü, çok özel bir nesne olur. Bu hikayede de her şey adeta unutulmuş bir tarihten kopup gelen bu eserin yeniden ortaya çıkmasıyla başlıyor. Şimdi bakın, hikayenin merkezindeki bu zaman mührü öyle sihirli bir asa ya da büyülü bir taş değil. Aksine kaybolmuş bir uygarlığın, yani Mu'nun enerji rezonansı gibi ileri bir teknolojiyle ürettiği bir cihaz olarak tanımlanıyor. Yani aslında bilimle mitoloji iç içe geçiyor. Gerçekliğin kendisiyle oynayabilen bir teknoloji bu. Ve işte o an, her şeyin başladığı o an. Sadece dört basit adımda Doktor Yusuf'un sıradan hayatının nasıl tamamen alt üst olduğuna şahit oluyoruz. Urfa'dan gizemli bir paket geliyor, bir dokunuş, bir ışık seli ve pat! Zaman, bildiğimiz zaman bir anlığına tekliyor, kırılıyor. İşte bu macerayı ateşleyen ilk kıvılcım. E tabii bu kadar büyük ve karmaşık bir gizemi tek bir kişinin çözmesi mümkün değil. Zaten hikayenin en ilginç yanlarından biri de tam burada başlıyor. Karşımıza birbirine tamamen zıt iki karakter, iki farklı bakış açısı çıkıyor. İşte hikayenin dinamiği tam olarak bu karşıtlık üzerine kurulu. Bir yanda her şeye bilimle, kanıtla, mantıkla yaklaşan Doktor Yusuf var, diğer yanda ise sezgileriyle, tarih bilgisiyle, kadim metinlerle hareket eden arkeolog Bahar. Yani akıl ile inanç, mantık ile sezgi bu gizemi çözmek için işbirliği yapmak zorunda kalıyor. Tabii ki bu ikili bu yolda yalnız değil. Onlara karşı zamanı kendi çıkarları için bükmek isteyen bir düşman Aybars var. Bir de onlara yol gösteren ışıktan oluşmuş gizemli bir varlık Asena var. Bütün bunların yanında Yusuf'un geçmişinden gelen bilge bir figür ve geleceğin umudunu taşıyan masum bir çocuk da hikayenin kilit noktalarında yer alıyor. Hikayede sadece karakterler değil, olayların geçtiği mekanlar da en az onlar kadar önemli. Çünkü bu hikaye bildiğimiz, yaşadığımız coğrafyayı alıp ona yepyeni, kurgusal ve mitolojik bir anlam katıyor. Filmin evreninin altında yatan temel bir kural var, o da şu: zaman, mekan ve bizim bilincimiz aslında birbirinden ayrı şeyler değil, hepsi bir şekilde titreşimlerle birbirine bağlı. İşte zaman mührünün gücü de tam olarak bu bağlantıyı kullanmasından geliyor. Yani evrende her şey aslında birbiriyle konuşuyor.
Hikaye İstanbul'da başlıyor. Ama İstanbul burada sadece bir şehir değil. Nasıl ki kıtaları ve kültürleri birleştiriyorsa, hikayede de zamanın en hassas, en kırılgan olduğu bir eşik, bir geçiş noktası olarak kurgulanmış. Macera için daha iyi bir başlangıç olabilir mi? Sonra yolculuk bizi tarihin sıfır noktası olarak bildiğimiz Göbekli Tepe'ye götürüyor. İşte burası, mührün sırlarını barındıran kadim bilgilerin saklı olduğu yer. Yani geçmişin anahtarı Göbekli Tepe'nin taşlarında gizli. Bir sonraki durak ise Kapadokya. Bu mistik coğrafya, hikayede dünyanın enerji hatlarının kesiştiği bir merkez olarak düşünülmüş. Yani mührün gücünün katlanarak arttığı, adeta doğal bir amplifikatör görevi gören bir yer. Ve final, her şeyin çözüleceği ya da tamamen yok olacağı yer, Nemrut Dağı. O devasa tanrı heykellerinin gökyüzüne baktığı zirve, bu hikayede zamanın ötesine açılan son kapı, yani nihai geçit olarak karşımıza çıkıyor. Ve böylece tüm bu yolculuğun sonunda dünya zamansal bir çöküşün, bir kaosun eşiğine geliyor. Hikaye de kahramanlarımızı devasa bir soru soruyor. Artık her şey pamuk ipliğine bağlı. İşte Nemrut'un zirvesinde mührün gücü en üst seviyeye çıktığında Yusuf'un yüzleşmek zorunda kaldığı soru tam olarak bu. Zamanın kendisi bir düşmana dönüşmüşken onu nasıl yenebilirsiniz ki? Cevabı gerçekten çok zor bir soru. Ve cevap çok büyük bir fedakarlık. Yusuf, dünyayı ve sevdiklerini kurtarmak için kendisini feda ediyor ama bu bildiğimiz türden bir ölüm değil. Zaman çizelgesini dengelemek için zamanın dışına çıkıyor. Adeta kendisini zamandan siliyor ve herkes için görünmez, fonsuz bir koruyucuya dönüşüyor. Şimdiye kadar hikayenin ne anlattığını konuştuk. Peki ya nasıl anlatacak? Yani bu evren sinema perdesinde nasıl bir his uyandıracak, nasıl bir atmosfere sahip olacak? Gelin biraz da işin bu kısmına bakalım. Filmin yaratıcı vizyonu aslında hepimizin bildiği ve sevdiği işlerin bir birleşimi gibi. Arrival'daki o zihin açan gizemi, Interstellar'daki o derin duygusallığı ve Da Vinci şifresindeki o tarihsel bulmaca hissini bir araya getirmeyi hedefliyor. Görsel olarak da mavi ve altın renklerin hakim olduğu kozmik ve mistik bir dünya vaat ediyor. Gördüğünüz gibi bütün bu sinematik tercihler aslında çok daha derin meseleleri sorgulamak için kullanılıyor. Bu hikaye sadece bir macera filmi değil. Aynı zamanda kader ve özgür irade, bilim ve mit, fedakarlığın anlamı ve insanoğlunun bilinmeyene olan o bitmek bilmeyen merakı üzerine düşündüren bir yapım. Sonuç olarak projenin vizyonu bizi bu düşünceyle baş başa bırakıyor. Zamanın Mührü sadece izlenen bir film değil, aynı zamanda izleyicinin de bir parçası olduğu merak ve duygu dolu ruhsal bir keşif yolculuğu olarak tasarlanmış. Yani bu sadece bir hikayeyi izlemek değil, bir gizemi bizzat deneyimlemek anlamına geliyor.